Ben yemeyeyim. He. Gitme ne gerek gidip de gidip de ne edeceğim be. Yok. Yok be, ben rahatsızım Şenay. Benim kollarım şey ya, çok ağrıyor kollarım. Ee, kollarım çok ağrıyor. Ne bileyim ben. Bir gün yağıyor, bir gün açıyor, gece yağıyor, gündüz açıyor, öyle bir şeyler.
Erdoğanlardalar mı seninkiler bu akşam? Demek ki korona değil.
Öyle mi kız?
Tabii ki değil.
İyi de. <laughs> İyi. Öyle, ne yapacaksın? He? Ne diyeyim? Bir şey mi diyeyim? Bir şey değilsen söyle.
Şunu aldım.
Ee, ne bileyim, başta işte.
Bunu niye aldın?
Ee, ağrıyor, her, her tarafım ağrıyor. Ee, iyi, bir şey değil mi?
Şunu çaya. Ah.
Aleykümselam.